Antikçağ filozoflarından Sinoplu Diyojen'i bilir misiniz? Bir fıçının içerisinde yaşamış ve dilenerek karnını doyurmuştur. Bunu yapmasındaki sebep inandığı felsefe. Az şeye ihtiyaç duyar ve sahip olursan özgür yaşarsın. Atina'da dönemin medeniyet anlayışının sahte bir dünya algısı yarattığına inanmış ve bir köpek gibi en basit, en doğal halde yaşamayı seçmiştir. Lakabı kynikos yani köpeksi. Antik dönemin her şeye sahip ve en kudretli hükümdarı Büyük İskender, "Büyük İskender olmasaydım Diyojen olurdum" demiş. Çünkü kendindeki korkusuzluğu onda görmüştür. Rivayete göre İskender Diyojen'i görmeye gider. Kırık fıçısında uzanmış güneşlenen Diyojen'e kendisini tanıtır ve bir isteği olup olmadığını sorar. Diyojen parmağıyla güneşi gösterir ve der ki, "Benden bana veremeyeceğin şeyleri esirgeme." Bugün o sözü gölge etme, başka ihsan istemez şeklinde kullanırız. Bu dünyadan Diyojen de geçmiş, Büyük İskender'de. Kimse çivi çakmıyor ve herkes kendince yaşayıp gidiyor. Anlamlı bir hayat sürmenizi diliyoruz. Haberler başlıyor. Giresun'da bulunan Ahmet Ak firması için X-Large taş makinesi kurulumu tamamlandı. Fındık üzerine çalışan makine ürünün içerisindeki taşları titreşim teknolojisini kullanarak eliyor ve ayırıyor. Testleri yapılan bu yeni makine Ahmet Ak Gıda'ya hayırlı olsun. A K Y Teknoloji satış sonrası teknik destek ekibi daha önce kurduğumuz fotosorter renk ayırma makinesinde yaşanan sorunu gidermek için Nijerya'nın Jigawa şehrindeydi. Pirinç ürününe çalışan yedi kanallı renk ayırma makinesindeki aksaklık çözüldü ve ülkeye müşteri memnuniyeti sağlanarak dönüş yapıldı. Her koşulda yanınızdayız. iki bin yirmi bir Eylül ayında pirinç ürününe çalışmak üzere Lübnan'da bulunan değerli bir firma için ön temizleme grubu olan yüz ellilik vibroradyal tarar ikilisini kurmuştuk. Hüseyin ustamızın yoğunluktan bizi unutması ve bilgileri paylaşmaması sebebiyle bu haberi gecikmeli paylaşıyoruz. Emek büyük, ustalarımızın ellerine sağlık. iki bin on dokuz yılının Aralık ayında Balıkesir'de bulunan bir firma için çeltik işleme tesisi kurmuştuk. Geçtiğimiz günlerde ekiplerimiz tesisi ziyaret ettiler. Makineler tıkır tıkır çalışıyor. Kazançları bol olsun. Ustalarımızın da ellerine sağlık. Bizden bu haftalık bu kadar. Yeni haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.